Evet, hepiniz derse hoş geldiniz çocuklar. Hı, ulan bu üç sıra niye boş? Bu çocuklar nerede, haberiniz var mı?
Baldi öğretmenim, Kerem komiser onlara okula gelmeleri için çok büyük cezalar veriyordu. Yani şimdi okula gelmedilerse eğer ortada kesin başka bir mevzu vardır, haberiniz olsun. Tüh ya, bebek asker bugün okula gelmemiş. Keşke gelseydi. Bana bak, bebek askerden uzak duracaksın. Ben ona yıllardan beri aşığım.
Af ulan ya, bu bebek askere galiba Ebrar aşık. Oğlum ben galiba Ebrar'la kavuşamayacağım. Onu o kadar seviyorum ki söyleyemiyorum bile. Kanka eğer bunun için Efekan'dan korkuyorsan korkma. Yani Efekan'ın kardeşi falan ama Efekan'ı döverek o kolay iş kanka.
Benim dersime gelmemek de ne demekmiş? Onların hepsini sınıfta bırakacağım. Bebek asker, bebek polis ve Zeynep. Onlara bir daha deyin ki benim dersime gelmesinler.
Vallahi Baldi öğretmenim, işin içine Kerem komiser girerse paşa paşa kabul etmek zorunda kalırsınız.
O Kerem de kendini bu şehrin kralı zannetmesin. Neyse, şimdi çok ileri geri yapmayayım da vallahi bir şey yapar falan korkarım yani. Neyse, onlar yoksa biz varız.
Of ya, umarım derse gelirler. Geç kalmışlardır, uyuya falan kalmışlardır. Ebrar, sen de şu bebek asker hakkındaki fikirlerini değiştir. Bak yoksa seni elimden hiç kimse alamaz. Sana ne be, sana ne? Abimsin diye her şeye karışamazsın, anladın mı?
Ula hiçbir şey anlamadım. Ortalık çok karışık. Sınıf izdivaç programına döndü.
Hop durun bakalım. Okulumda öyle aşk meşk işleri istemem. Eğer biri birine aşık olursa ikisinin de kafalarını birbirine çarpıştırıp o aşkı unuttururum.
Sen öyle san Baldi. Sen bizim aşkımıza engel falan olamazsın.
Ya baba niye bizi evin içinde döndürüyorsun? Senin yüzünden okula geç kalacağız.
Gelin gelin bakın.
Hı, olamaz babacım, bu da ne?
Kerem aşkım, bunlar da ne böyle? Bu kadar para ve altın nereden geldi? Evet, an itibariyle bu şehrin en zengin insanlarından biriyiz canım ailem.
Oha ya, inanamıyorum, paralara altınlara bak. Babacım bu nasıl oldu, anlat bize.
Biliyorsunuz ki çocuklar, mafyayı öldürdük ve ondan sonsuza dek kurtulduk. Ve mafyanın gizli yeraltı tünellerinde bu paraların hepsini bulduk. Bunlar gibi daha milyonlarca para vardı. Polis arkadaşlarla kendi aramızda biraz bölüştük. Birazını polis teşkilatına, birazını şehrimizdeki fakir fukaraya, diğer kalanını şehrin gelişmesine ve sona kalan para da tamamen benim oldu.
İnanamıyorum. Ne yani, biz şimdi çok milyoner olduk yani, zenginlik de değil Bu milyonerlik. Artık her istediğimizi alabilecek miyiz?
Bu kadar parayla istediğimizi almayı bırakın. Dünyaları alabiliriz, dünyaları. İnanamıyorum. Her gece rüyalarıma giren zenginlik sonunda başımıza geldi.
İyi de aşkım, o zaman artık polislik yapmamıza gerek kalmadı. Yani ben çok sıkıldım polislikten. Biraz daha ev hanımı olmak istiyorum. Evi süpürüp yemek yapıp işte çocuklarımla ilgilenmek istiyorum.
Merak etmeyin, yepyeni fikirlerim var zaten. Ben de komiserliği bırakıp artık buradan güzel bir tatil köyüne taşınmak istiyorum. Çocuklar, sizi orada bir okula yazdırırız, merak etmeyin. Hem oradaki okulda Baldi gibi fena bir öğretmen de yoktur umarım.
He, ama baba ben bir yere gitmek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz ki burada Ebrar var ve ben ona sular seller gibi aşığım. Onu burada bırakıp hiçbir yere gelmem. Hem bu evi satmazsak ben bu evde bu şehirde tek başıma kalabilirim. İstediğim zaman da sizin yanınıza gelirim.
Merak etme babacığım, bu zaten hemen karar verip harekete geçeceğimiz bir şey değil. Bunun olması epey bir sürer.
O zaman bugün kendimize para harcama günü ilan edelim. Abi sizin istediğiniz o arabalar var ya, gidelim onlardan alalım birer tane. Bebek asker abi sana çok yakışır.
Yakışır tabi be, yakışmaz mı? Bir de yanıma Ebrar'ı da aldım mı? Şehirde şöyle bir iki gezeriz. Vallahi tadından yenmez yemin ederim. Hadi ya, bütün hazırlıklarımı yaptım. Ebrar hala çıkmadı okuldan. Normalde şimdiye kadar çıkmış olmaları lazımdı. Gittim kendime mis gibi bir araba aldım. Kostümümü değiştirdim, epey bir yakışıklı oldum. Tabii ki de gözlüklerim, kolyem ve saatim her şeyin en pahalısından aldım. Arkadaşlar sizce nasıl olmuşum? Arabamla uyumlu muyum? Ve yakışıklı olmuş muyum? Lütfen bu halimi beğenen herkes yorumlara bir tane kalp bırakabilir mi? Bir de bu videoya like atarsanız beni gerçekten yakışıklı bulduğunuzu bu şekilde anlamış olurum.
Oh be, sonunda bitti okul. Hepinizden kurtulmuş oldum. Bebek asker sen mi geldin?
Allah kahretsin, bu da nereden çıktı? Ben ne güzel Ebrar'a çay içme teklifi edecektim. Evet arkadaşlar ben geldim. Yeni imajımı nasıl buldunuz? Yakıştırdınız mı? He, üstüne üstlük gittim bir de kendime böyle bir Lamborghini aldım.
Lan buna ne olmuş oğlum böyle? Aşırı derecede yakışıklı olmuş. Lan arabaya bak, kafayı yiyeceğim şimdi. Ulan para, ulan para. Bebek asker ya, yemin ederim sana tekrar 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 aşık oldum. Çok yakışıklısın. Hadi lütfen beni arabanla gezdir.
Ya kızım sen sussana, seninle ilgilenen yok. Ben bu sorduklarımın hepsini Ebrar'a sordum. Ebrar sence nasılım?
Biliyorsun ki ben senden çok hoşlanıyorum. Bu halin daha da çekici olmuş. Çok hoşuma gitti. Şey, ne yapsak, birlikte bir şeyler içmeye mi gitsek? Ebrar saçmalama, beni sinir etme. Senin abin burada. Konuştuğun kelimelere dikkat et. Bebek asker uzak dur kardeşimden, uzak dur. Ne oluyor lan size?
Ya Ebrar'cığım, bu Efekan denilen hıyar senin her şeyine böyle karışabiliyor mu? Oh ne güzel hayat. Kardeşim şunu yapma, kardeşim bunu yap, Ebrar şöyle yapma, şöyle yap. Bu ne saçma şey canım.
Hayır tabii ki de hiçbir şeyime karışamaz. Ya sen karışma, yürüyüp eve gitsene. Senin burada ne işin var, ne duruyorsun burada? Allah Allah. Evet, biz istediğimizi yapabiliriz. O hiçbir şey diyemez. Peki bebek asker ben ne olacağım? <laughs>
Kızım belli ki Ebrar bana yar olmayacak, bebek asker de sana yar olmayacak. En iyisi senle ben sevgili mi olsak?
Kapat çeneni be gerizekalı, ağlıyorum burada, görmüyor musun?
Hadi Ebrar'cığım, daha fazla vakit kaybetmeden sana arabamın bütün özelliklerini göstermek istiyorum. Hazırsan gazlamaya başlayalım mı? Ama kemerini bağlaman lazım çünkü bu bir canavar Lamborghini.
Ben de sizi babama şikayet etmezsem, bu bebek askere saldırırsam şimdi beni döver. Okulun önünde rezil olurum. En iyisi her şeyi babama anlatmak.
Evet, gezintiye hazır mısın Ebrar? Şimdi senin şehirde görmediğin pek çok alan vardır. O alanları da sana göstereyim. Yani şehrimizi zaten umarım çok seviyorsundur. Daha da seveceksin.
Evet ya, bayılıyorum. Her yer çok güzel, yemyeşil. Ama sana daha çok bayılıyorum galiba bebek asker. Şimdi düşüp bayılacağım.
Öyle deme, yoksa beni şımartırsın. Vallahi Ebrar, ben hayatım boyunca hiç aşık olmamışım, bunu anladım. Seni o kadar çok seviyorum ki umarım seninle ileride evleniriz.
İnşallah, inşallah. Ama şu anda yaşımız büyük. Biraz büyüdükten sonra mis gibi bir evlilik teklifi edersen neden olmasın?
Ederim kızım, ben sana şimdi de evlenme teklifi ederim. Ama önce arabanın benzinini fullemem lazım.
<laughs> Tamam o zaman önce benzini fulle, sonra edersin. Arkadaşlar bu arada bebek askerle yakıştık mı? O çok yakışıklı. Ben de çok güzel olduğumu düşünüyorum. Lütfen bizi yakıştırdıysanız bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi her şeyi babama anlatacağım. He, Ali abim de geliyor. Ali abi gel gel, büyük bir mevzu var.
Hı, çocuklar ne oldu? Ulan ne oluyor? Nefes nefese niye kaldınız? Anlatın çabuk.
Ben de bilmiyorum ki baba, Efekan mevzu var dedi, anlamadım.
Bakın Ali abi, baba, birinin bu Ebrar'a dur demesi lazım. Az önce bebek asker okul çıkışına lüks bir arabayla geldi. Üstüne başını da çeki düzen vermiş. Ne bileyim, bir yerden parayı buldular herhalde. Ebrar'ı aldı ve gittiler, arabayla geziyorlar şu anda.
Ne? Nasıl olur böyle bir şey?
Çocuklar bakın, sakin olun. Bebek askerle siz yıllarca arkadaşlık yapmadınız mı? Ona güvenmiyor musunuz? O iyi biri. Hele siz bunu geçin de asıl siz kız kardeşiniz Ebrar'a nasıl güvenmezsiniz?
Ya baba bir dakika, senin burada bir yanlışın var. Biz Ebrar'a güvenmiyoruz demedik. Biz dışarı güvenmiyoruz. Mesela bebek askere.
Çocuklar bakın, siz yıllardır herkesle arkadaşlık yapıyorsunuz. Dışarı çıkıp eğleniyorsunuz. Bunu yapmak Ebrar'ın da hakkı. Dışarıda başka arkadaşları olması onun da hakkı. Ne bileyim, birinin arabasıyla gezmesi onun da hakkı. O yüzden kızımın üstüne sakın varmayın. İkinizi de var ya evden kovarım yemin ederim. Ben kızıma da güveniyorum, bebek askere de. Yani sonuç olarak sevgili değiller, bir şey değiller. Arkadaşlık yapmaları çok normal.
Ah baba ah, sen görürsün. Yarın öbür gün onlar sevgili de olacaklar, görürsün.
Tabii ben böyle bir şey müsaade edersem yemin ederim o bebek askerin kemiklerini kıracağım. Görecek o.
Asıl bu işe burnunuzu sokarsanız ikinizin de kemiklerini ben kırarım. Haberiniz olsun. Bakın çocuklar, acımam yok. İkinizi de fena yaparım. Şimdi onların peşine düşmüyorsunuz. Benim önüme düşün, eve gidiyoruz.
Babacım gerçekten aklım almıyor. Bunlara nasıl izin verirsin? Benim aklım hiçbir şeyim almıyor. Hi, işte oradalar. Eyvah babam.
Ebrar, bebek asker, ne yapıyorsunuz siz?
Vallahi gördüğünüz gibi biz birazcık milyoner olduk da gittim kendime böyle bir araba aldım. Sonra da Ebrar birkaç tur attırmamı istedi. Böyle bir araba görmediğini söyledi. Ben de kabul ettim, olur dedim.
Baba yalan söylüyor. Kendi teklif etti. Ya baba, bunlar her şeye karışacak mı böyle? Ben bıktım. Efekan abimden de Ali abimden de bıktım.
Evet çocuklar, doğru söylüyor. Kardeşinizin hayatına bu kadar müdahale etmeyin. Bebek asker bak, ben sana da güvendiğimi söyledim. Kızım olan Ebrar'a da. Yani sakın bir yaramazlık yaptığınızı duyarsam sizi fena yaparım, haberiniz olsun. Arkadaş arkadaş gezin, eğlenin.
<laughs> Biz de öyle yapıyoruz zaten. Hiçbir kötü niyetimiz yok ki. Hem ayrıca neden bir kötü niyetim olsun? Ben kötü birisi miyim?
Evet, ben de senden bunları duymak isterdim. Şimdi ben içeri giriyorum. Ebrar hadi kızım, annen yemeği hazırlamıştır. Sen de az sonra gel. Hep birlikte yemek yiyelim.
Bana bak Ebrar, bir daha seni bu çocuğun yanında görürsem seni de onu da var ya, yemin ederim sokağa çıkamaz hale getiririm, haberiniz olsun. Sen bize hiçbir şey yapamazsın. Yapamaz değil mi aşkım?
Evet, hiçbir şey yapamaz aşkım. Sen hiç merak etme. Hem baksana, babam bile izin vermişken bunlara ne? Aşkım mı? Aşkım ha? Demek bunlar sevgili bile olmuş. Babama söyleyeceğim seni. Sonuçta babam dedi ki sevgili değiller bir şey değiller, bırakın gezsinler dedi. Ama siz sevgili olmuşsunuz.
Yalnız bir şey değil mi? Babanız ikinize de güvenmiyor. Ebrar'a daha çok güveniyor. Ebrar ne söylerse ona inanır. Yani siz boşuna çenenizi yormayın beyler. Ebrar hadi aşkım, sen istersen şimdi in, babanı daha fazla bekletme. Yarın sabah okula giderken gelir seni alırım.
Tamam aşkım, hadi görüşürüz.
Ulan şunlara bak, kafayı yiyeceğim şimdi. Ulan bebek asker, ulan ben senden bunun intikamını almam mı? Sana bunun hesabını sormazsam bana da Ali, hatta Maraz Ali demesinler.
Of ya, Ramazan girdiğinden beri o kadar kilo verdim ki aşkım. Şu halime bak. Acilen kilo almam lazım. Çocuklar akşama kadar ne yapıp ne edip onar 20'şer lira toplamak lazım. İftar için para lazım oğlum. Zaten acıkmışım hı Ali, bak ulan buraya gevşek.
He, Ali dur lütfen aşkım, sen onlara bulaşma.
Gevşek mevşek hayırdır oğlum, ne biçim konuşuyorsunuz lan siz? Lan siz kimsiniz? Ha vallahi biz bu semtin en delikanlı çocuklarıyız oğlum. Şimdi akşam iftar yapacağız, paramız yok. 10 lira 20 lira ateşle bakalım yavrum. Yoksa seni ayağımın altına almayayım. Bir dakika oğlum, bir dakika. Vermezsem ne olur?
Ali lütfen aşkım lütfen, bunlar uğraşılacak tipler değil, bela bunlar.
Güzel hanımefendi, sizin böyle paçoz bir çocuğun yanında ne işiniz var? Bakın ben ne kadar yakışıklıyım. Altın bilekliklerim, altın kolyelerim falan var. O yüzden Ali'yi terk edin, benle sevgili olun, ne dersiniz? Lan oğlum sen nasıl konuşuyorsun benim sevgilimle? Allah, şimdi sizi yedim bitirdim oğlum. Gel bakalım oğlum, ne yapabileceksin? Aşkım sen şu çantamı birazcık tut olur mu? Geleceğim az sonra yanına. Ulan dörde bir mi? Bu kadar mı delikanlısınız siz? Ne oldu Ali Efendi, korktun mu oğlum? Sizden korkan sizin gibi olsun lan, sizden korkan sizin gibi olsun. <laughs> Bana bakın lan, bir daha benim kız arkadaşıma laf atarsanız hepinizi öldürme manyağı. Hı, lan vuramıyorum. Aa, hı, olamaz. Aa, hayır dur, yapmayın. Aa, aa. Ulan densiz terbiyesiz, bizimle nasıl konuşacağını öğrenemedin mi hala?
Hayır durun yapmayın Ali aşkım. <laughs>
Hayır olamaz. Çok kötü vuruyor Allahsızlar. Oğlum siz ne biçim insansınız? Bir kişiye dört kişi dalıyorsunuz. Adam mısınız? Her yerim kanıyor. Herhalde bize bir daha bulaşmaman gerektiğini anlamışsındır Ali. Şimdi cebindeki paralar da senin olsun. Seni var ya her gördüğüm yerde tekrar tekrar döveceğim oğlum. Aa, Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ben sizden bunun intikamının almasını bilirim.
Lütfen gidin artık, bizi yalnız bırakın. Ali iyi misin Ali, her yerin kan revan içinde.
Hadi yürüyün beyler gidelim. Yoksa ben bu Ali'yi biraz daha dövmeye devam edeceğim. Bir daha karşımıza çıktığı yerde bir daha döveceğim. Aynen öyle. Onun hak ettiği buydu. Neyse sağlam bir dayağı yedi. Fena değil. Güzel oldu yani.
Ali iyi misin aşkım, iyi misin? Hastaneye falan gidelim mi? Gel şöyle 2 dakika şurada soluklanalım. Çok kötü kan kaybettin. Gerçekten her yerin kanadı.
Merak etme, iyiyim aşkım. Sen benim yanımdasın ya, gerisi önemli değil. Bana bu kadar yardım edip yanımda duruyorsun ya, çok teşekkür ederim. Seni gerçekten çok seviyorum. Bu kadar sıskı olmama rağmen hala beni çok seviyorsun, yanımdan ayrılmıyorsun.
Evet, çünkü sen benim için bir kişi dört kişinin arasına girip kavga ediyorsun. Ali, çok teşekkür ederim.
Merak etme, seni hiç bırakmayacağım ve o kekolardan bunun intikamını alacağım. Yani bir erkeğe dört kişi dalmak ne demekmiş, hem de sevgilisinin yanında, hesabını soracağım onlara. Ben artık kararımı verdim. Bu sıskalıktan kurtulmak için spor salonuna gitmeye param da yok. O yüzden de buradaki belediyenin parkında spor yapıp kaslarımı geliştireceğim.
Sırf intikam almak için böyle şeylerle uğraşma aşkım. Ben seni her halinle seviyorum.
Biliyorum aşkım, biliyorum ama bu keko çetesi benim peşimi bırakacağı benzemiyor. O yüzden de ne olur ne olmaz ben kaslanacağım ve onlar benim üstüme 4 kişi geldiğinde tek başıma dördünü de döveceğim. Göreceksin bak, ben gerçekten bu değilim kızım. Bu kadar kilo vermeseydim onları zaten çoktan dövmüştüm.
İyi de aşkım, burada yapabilecek misin ki o işi? Nasıl olacak yani? Çok uzun sürmez mi?
Hayır hayır, sen rahat ol aşkım, başladım bile. Yeterince kaslandığımda duracağım, merak etme. Şimdi sıradaki harekete geçeceğim.
Sana kaslı olmak da bayağı yakışacak Ali. Yalnız bilmiyorum, gerçekten aşırı yakışıklı olacaksın.
Zaten beni sevdiğini söylüyorsun. Emin ol, o halimden sonra beni daha çok seveceksin. Ama ben şu intikamımı bir alayım da içim rahatlasın. Evet, şimdi sıradaki hareketim de bu. Hadi şu barfix'i şöyle fazla fazla hızlı hızlı çekmem lazım. Tamam, yapabiliyorum. Evet, yapabiliyorum. Çok güzel, çok güzel.
Yani sen de sıska falan duruyorsun ama gerçekten çok güçlüymüşsün Ali.
Güçlüyüm tabi aşkım, sen beni ne sandın? Tamam, barfix'i de artık bırakmanın zamanı geldi. Daha fazla yapamayacağım gibi duruyor. Evet, hemen şimdi şurada farklı bir açma germe hareketi yapalım. Tamam, çok güzel, bu da bacaklarımı şişirecek.
Sanki biraz kaslanmaya başladın gibi. İyi de bu işler böyle bir günde oluyor mu ki?
Oluyor tabi aşkım, oluyor, neden olmasın? Gerçekten kendini çok yorarsan ve hareketleri güzel yaparsan, iyi yapmaya dikkat edersen olur. Çok zorlanıyorum ama pes etmek yok. Çünkü bu işteki en önemli şey, eğer pes edersen hiçbir şeyi başaramazsın. Ve evet, bu da son hareketim. Gerçekten kaslandığımı artık ben de hissetmeye başladım. Hadi, çok iyi ilerliyorum, çok iyi ilerliyorum.
Ali vallahi ayağın kayar da aşağı düşersin. Lütfen çok dikkat et.
Tamam tamam aşkım, hiç merak etme. Şimdi biraz da takipçilerimizden yardım isteyelim. Evet canım takipçilerim, kekolar beni dövdükten sonra ne hale geldiğimi gördünüz. Kız arkadaşımın yanında beni rencide ettiler. Ağzımı yüzümü kanattılar. Şimdi kaslanmaya başladım bile. Ama çok daha hızlı kaslanabilmem için her türlü like'ınıza ihtiyacım var. Hadi arkadaşlar, herkes videoyu 2 saniyeliğine durdurup like atsın.
Vay be, arkadaşlarımızın attığı like'lar sayesinde daha hızlı kaslanacaksın. Gerçekten çok iyi, çok iyi.
Ne kadar yorulmuşum aşkım, şurada birazcık soluklanayım. Daha sonrasında yine devam edeceğim. He oğlum şu Ali değil mi la? Şunu birazcık daha dövek mi kanka, ne diyorsun? Ali gel lan buraya, gel buraya oğlum. Geldim lan geldim, ne istiyorsunuz oğlum yine? Derdiniz ne, amacınız ne? Vallahi ikinizi de şimdi... Hı, ne yapıyorsun sen? Aa, şimdi size sorarım.
He, ne oluyor be?
La oğlum ne oluyor lan? Ne olduğunu görmek istiyor musunuz? Buraya gelin. Al sana şu kafaları, sen de şu yumrukları tut bakalım. Ha, hadi dövüşün ulan benimle, kaçmayın. Gazla kanka gazla, bu Ali kafayı yemiş.
Aşkım şunlara bak, kaçtılar bile, eline sağlık.
Sen ne diyorsun kızım? Kaçmasalardı öleceklerini biliyorlardı. Gelin lan buraya gelin, gidin arkadaşlarınızı alın öyle gelin. Bas kanka bas, bizim çocukları alıp gelelim. Şunu sağlam bir pataklayalım da bizi dövmek ne demekmiş görsün. Oğlum çok kötü vurdu, kafam acıyor lan. İşte bu aşkım, gördüğün gibi bu yüzden de kaslanmak istemiştim. Nasıl ama ikisini de çok fena yaptım.
Vallahi ellerine sağlık aşkım. Gerçekten ikisini de çok güzel dövdün.
Beyler çok tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Bu Ali yok mu? Oğlum deliler gibi kas yapmış. Hadi herkes sopaları alsın, bıçakları çeksin. Ali'yi dövmeye gidik. Hadi oğlum madem öyle bir durum var oyalanmayak. Gidek şunu hemen dövek. Kız arkadaşının yanında rencide edelim enayiyi. Öyle bir pataklayacağım ki onun aklı başına gelecek yeminle. Oh be, şimdi şöyle güzel bir hamburger yiyebiliriz aşkım. Arkasından da bir kahve içeriz. Gelmek üzereyiz beyler, buradalardı. Aha da şurada kafedeler. Galiba yemek yiyecekler. Hadi hep birlikte saldırıyoruz.
He, ne oluyor? Siz de kimsiniz? Durun, yanmayın.
Saldırın beyler saldırın, masaları camları indirin, Kur'an çarpsın. Her ya bu kafeyi başınıza yıkarız oğlum.
He, vurmayın, durun, durun.
He, durun lan durun, ne yapıyorsunuz siz? Geçin şöyle geçin. Abi iyi misin?
He, bu hainler de kim?
Ali çok dikkat et. Bu sefer ellerinde sopa ve bıçak var.
Lan bana bak, sizin az önce ikinizin yediği dayak yetmedi. Arkadaşlarınızla mı geldiniz? Oğlum hadi gelin, şimdi gelin şimdi. Ula Ali, ula Ali, artık senin yaşama şansın kalmadı oğlum. Sana havada, karada, denizde, suda hiçbir yerde bir yaşam şansı yok oğlum, öldün sen. Hadi hadi ha ha. Gelin oğlum gelin bakalım kim ölmüş. Ha, işte bu. Hadi siz de gelin, hop ikiniz de aşağı. Hadi bakalım ne oldu lan? Elinizdeki bıçakların, sopaların iş yapacağını mı sanıyorsunuz? Ha, ha, ha. İşte bu kadar.
Aha şimdi seni bıçakladım oğlum. Bıçakladın ha, o biraz zor oğlum. İşte bu kadar. Siz ikiniz de kalktınız ha. Hop işte bu kadar. Hadi bakalım ulan düş artık, kalkıp durma. O sopayı var ya senin kafanda kırarım. İşte bu. Hadi kalkın lan, delikanlıysanız kalksanıza. He, bu Ali'ye ne olmuş oğlum? Bıçak bile hiçbir işe yaramadı. He, ölmüşten beter olduk oğlum.
Ali süpersin aşkım, süpersin.
Bana bakın lan keko çetesi. Eğer bir daha sizi burada görürsem ya da şehirde bir tane kıza laf attığınızı görürsem yemin ederim sizi bugünkü halinizden daha beter hale getiririm, haberiniz olsun.
Oha, bu çocuk nasıl bir çocuk? Hı, tekrar dövüyor.
Rahat ol abi, ben onları sabaha kadar dövebilecek güce sahibim. İşte gördüğün gibi bir daha kalkıyor enayiler. Oğlum siz kimsiniz lan, kimsiniz? Hadi gelin siz de kalksanıza. Erkeksiniz ya, kalkın lan. Hı, hı, İşte bu kadar hadi. Yatın bakayım bir de aşağı. Şimdi kalkın, motorlarınıza binin. Buradan defolun gidin. Eğer sizi bir daha buralarda görürsem yemin ederim motorlarınızla birlikte mezara gömerim.
Ali ellerine sağlık aşkım. Hepsini o kadar güzel dövdün ki kaçıp gittiler. Bir daha asla karşımıza falan çıkamaz bu enayiler.
Tabii ki de çıkamazlar aşkım. Bak ben sana ne dedim? Sadece ama sadece parkta 2-3 saat spor yaparak ne hale geldim. Hepsini birlikte alt ettim. Öyle sıskaliye benzemez bu işler.
Vallahi çocuk sana helal olsun. Ben senin kadar güçlüsünü görmedim. Çocukların elinde bıçak vardı, sopa vardı, ona rağmen korkmadın bile.
İyi ki benim sevgilimsin. Seni o kadar çok seviyorum ki sırf bana laf attılar diye hepsini tekme tokat dövdün.
Yine olsa yine aynısını yaparım. Sevgilimi böyle insanlardan kurtarmak boynumun borcudur kızım. Ah ah, yiyorsa bir daha karşıma çıksınlar bakayım. Hepsini var ya şu anki hallerinden daha beter hale getireceğim hepsini.